Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Akrep Burcu'm. Nasılsınız? Önce bir hatırınızı sorayım. Sağlığınıza duacıyım ben de. Evet, sağlıklı kalın aman diyeyim. Sevgili Akrep Burcu'm, bu fincan altında neler bekliyor? Hepsini senin için tek tek yorumlayacağım. Sen niyetini tutarken ben de birkaç bildiride bulunmak istiyorum. Sevgili Akrep Burcu'm, sevgili arkadaşım. Şöyle söyleyeyim. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bir nebze olsun hani emek sarf ediyorsam sizin için like'larınızı, beğenilerinizi gönderirseniz çok çok müteşekkir olurum. Onun sonrasında da eğer ilk videolardan benim haberim olsun, en yeni videolardan haberim olsun diyorsan sarı çan şeklinde bildirim zili butonu var. Oraya tıklayıp tümünü işaretleyebilirsiniz. Bir de sevgili arkadaşlar, yorumlarınızda özel fal için nasıl ulaşabiliriz size diye sorular geliyor. Videoların alt kısmında açıklama bölümünde WhatsApp numaram var. Oradan yazarak WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili akrep, neyse halin çıksın falin diyelim mi? Hadi diyelim. Hop, duydunuz zilin sesini der gibi tabağın sesini. Evet, neler bekliyor? Şöyle evirelim, çevirelim. Neler yapalım? Neler diyor? Evet. Şöyle başlayayım. Rahat bir süreç geçireceksin yani bu faldan sonra. Hayatınızda yaşanan ve sizi rahatsız eden düzensizlik bundan sonraki dönemde, yani bu dönem içerisinde sizin de çabaların sonucunda iyiye gidecek. Yani geride bıraktığın her ne ise içerisinde hem sizi memnun edecek hem de canınızı sıkabilecek çok fazla şeyle karşı karşıya kalmışsın zaten. Onlar gidiyor. Yolun açık. Aksiliklerin fazla olmasıyla beraber doğru kararlar alamıyorsun ve mantıklı hareket etmiyorsun. Biraz daha düşün sevgili akrepciğim. Sorunların ve sıkıntıların sizi olgunlaştırdığı ve geliştirdiği böyle açık bir şekilde ortada. Yani keşkelerin çoğalmış. Hayatınızın her alanında dilediğiniz ilerlemeleri sağlayabileceksiniz. Yani işbirlikleri kurarken veya sosyal çevrenizde istediklerinizi elde edebileceksiniz. Yani bu dönem içerisinde şans size dönmüş durumda. Yani ancak sizin de çaba göstermeniz gerekiyor. Yani oturduğun yerde olmuyor ve uğraş vermeniz gerekiyor. Tüm bunları sağladığınız sürece keyif alacağınız uzun bir süreç var önünde. Onu ben de size diyeyim. Çünkü sosyal veya iş hayatınızda bir takım değişiklikler de yapabilirsiniz. Yani yeniliği seven ve arzulayan burçsun.
Bu nedenle alışmış sürecinde sıkıntı yaşanmayacak. Alışma sürecinde yani. Zorlu süreçlerin geride kalmasıyla beraber daha iyi ve güvenli hissedeceksin. Yıl içerisinde dikkatler senin üzerinde olacak. İletişim yeteneğinizden de en verimli, en iyi şartları alabileceksin. Şartlar istediğiniz gibi olacak yani. Peki sevgili Akrep Burcu'm, aşk hayatı nasıl gidiyor? Onu da hemen senin için yorumlayayım. Şöyle ki, duygularınız sizi aşk hayatınız açısından yönlendiriyor olacak. Yani aşık olmakta zorlanıyor ve bağlanma sorunu yaşıyorsunuz gözüküyor. Ancak bu dönem içerisinde aşk sizi bulacak ve ne yaparsanız yapın kaçamayacaksınız. Bu bekarlar için. Bekar akrepler için herhalde. Çekim gücünün dayanılmaz seviyeleri olacak. Vay. Ve siz de sizi etkileyebilecek bir kişiyi böyle bir kişiye karşı koyamayacaksın. Aşkı bulmak çok da zor olmayacak yani. Fırsatları değerlendirin ve söz konusu aşk olduğunda olgunluk gösterin. Ama şöyle de bir tersi var yani bazı akrep burçları için de söyleyebilirim bunu. Ciddi birliktelik kurmaktan uzak kalacaksın. Yani akrep burcu insanları aslında flört amacıyla başladığınız bir ilişkinin seni ve karşındaki kişiyi yıpratma ihtimali var. Yani birlikteliği olan bir akrep burcuysan partnerinizle aranızdaki duyguların daha yoğun olmasını isteyeceksiniz. Ancak bunu da sadece istemekle mümkün olmayacağını siz de biliyorsunuz. Yani partnerinizle herhangi bir tartışmaya girdiğinizde gereğinden, yani gerektiğinde alttan almayı bilmelisiniz. Zamanla da o da alttan alır böyle bu işler. Karşındakine empati yapmaya çalış. Belki ne başka bir sıkıntısı var. Biraz daha duygusal olacaksın ama. Senin bu tür yaklaşımın birlikteliğin olsun ya da olmasın karşındaki kişiye güven vereceğiniz anlamına geliyor yani. Aynı düzeyde birlikteliğinize önem vereceksiniz. Romantizme gerekmedikçe başvurmuyorsun. Ancak bu dönem işte ihtiyaç duyacaksın gibi duruyor. Birlikte olduğun kişiyi mutlu etmenin yollarını arayacak ve bulacaksın. Ya ne güzel. Peki iş hayatınla ilgili neler söyleyeceğim sana? Şunu diyeyim. İş hayatınız için gerekli olan çalışmalarınızı yapacaksınız. Yani yeni döneme, hani bundan sonraki döneme hazır bir şekilde gireceksin. Büyük adımlar atmak, iş dünyasında isminizi duyurmak istiyorsunuz daha doğrusu bunu. İstekleriniz doğrultusunda hareket etmeli ve sahip olduklarınızın Yani onların da kıymetini bilerek adımlar atmalısın. Yani arzuladığın ve sizi hedefinize ulaştıracak başarılara dilediğiniz doğrultusunda ulaşabileceksiniz. Hem çalışma arkadaşınız hem de üstünüz olan kişiler sizden memnun kalacak yani. Hani şey olarak da söylenirse kendi işi olanlar için söylüyorum. Kendi işi için olanlardan müşterisinin fazla artması demek. Yani şöyle sevgili akrepçim, iş hayatında gereken önemi verdiğin takdirde her şeyin iyiye gideceğini ve başarıya ulaşmakta zorlanmayacağını siz de biliyorsunuz. İşler zaman zaman tersine dönebilir ancak sorumluluklarınızı aksatmamaya çalışın. Maddi konularda da ilerleme olacak çünkü gelir ve giderler konusunda dengeyi kurabilirseniz ve finansal açıdan pek sorun yaşamayacaksınız. İş değişikliği yapmak ve meslek hayatınızı başka bir alanda devam ettirmek istiyorsan da sandığından daha fazla beklemen gerekiyor. Yani o çok açık değil şu anda. Sağlık konusuna gelirsek sevgili Akrep Burcu'm, en önemlisi aşk maşk tamam da sağlıklı olmadıktan sonra ne eyleyeyim ben bu aşkı? Sağlığınız açıdan da sizi çok fazla zorlayacak ve kısıtlayacak herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmayacaksın. Yani stresin ve gerginliğin sağlığına fazlasıyla zarar dokunmakta zaten. Yani çok streslisin. Hayatının her bölümünde mümkün olduğunda stresli ve sıkıntılı ortamlardan uzak kalmaya çalışmalısın. Yani sağlığınızı koruyabilirseniz sağlık açısından ufak tefek sorun yaşanmayacak. Yani enerjiniz yüksek ve kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Bir de sindirim sisteminiz ve böbreklerinizle ile ilgili bir hayli hassaslaşacak. Yani bu dönemde daha dikkatli olman gerekiyor. Sağlık kontrollerinizi düzenli olarak yaptırmalısınız. Tedavi sürecindeyseniz asla doktorunuzun kurallarını dışarı çıkmayın. Yani takip edin. Yani sinyaller veriyor fincanım. Sağlığına gereken önemi ve özeni gösterin. Genel olarak sağlığınız iyi durumda. Ancak biraz daha güçlenmeniz gerekiyor. Tabağına da bir bakayım sevgili Akrep Burcu'm. Bak ne güzel ne güzel.
Bak burada da sağlık çıkıyor yani. İki yolun var sağlıkta. Yani ya bir tanesinde kontrollerinizi yaptırın. Birazcık sakinleşmeye çalışın. Yani stres sizin için neredeyse hastalıklara yol açacak gibi gözüküyor. Yani ama böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Yani o iki yoldan birini şey yap. Git. Kontrollerini yaptır. Kafan rahat olur. Sevgili akrep arkadaşım. Şöyle yapalım. Bence fevkaladenin fevkinde bir faldı. Onun için de hiç canınızı sıkmayın. Güzeldi bence. Geri kapatmanın anlamı da yok. O zaman ne diyoruz? Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız çok sevinirim. Videoların devamı için sizden tek istirhamım like'larınızı lütfen ama lütfen unutmayın. Eğer yepyeni fallardan haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zili butonu var. Oraya tıklayıp tümünü işaretleyebilirsiniz. Tekrar ediyorum, özel fal için soruyorsunuz yorumlarda nasıl ulaşabiliriz diye. Videoların altında açıklama kısmı var. Oradan WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirler, yazarak ulaşabilirler. Diyeceklerim, son sözüm. Maskeli kal, mesafeli kal. Lütfen sağlıklı kal. Hoşça kal. Seni seviyorum Akrep Burcu. Bay bay efendim.